Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. üç günlük bir video olacak. Yani bu videonun içerisinde pazartesi gününden üç maç, salı gününden üç maç ve çarşamba gününden iki maç şeklinde toplamda sekiz maç tahmininde bulunacağım. Ama karışıklık olmasın, bazı arkadaşlarımız e, videomuzda e, sadece pazartesi gününü paylaştığımı zannediyor veya bir günlük video olduğunu zannediyor. üç günlük video arkadaşlar bu. O yüzden e, burası lütfen karışmasın çünkü soruluyor gelen mesajlara göre e, bunu söylemek istedim. Muazzam bir hafta sonu geçirdik. Sezona da müthiş bir şekilde başladık. Hafta sonu gruplarımızda neler yaptık hemen bir göz atalım. Hemen ekrana da veriyorum zaten. Evet, e, cumartesi gününden arkadaşlar sezonun ilk on bin T L'lik kuponumuzu önerdik. Bu arada on bin T L'lik biliyorsunuz ki rekor seviyemiz var. altı hafta firesiz on bin T L ile ilerlemiştik geçtiğimiz sezon. Bu kırılması zor bir rekor olduğunu e, düşünüyorum. E, ilk on bin T L'lik kuponumuzu cumartesi günü paylaştık. Ana kupondu. E, başarılı oldu. Güzel bir kar marjı sağladık. İkinci on bin T L'lik kuponumuzu da pazar gününden paylaştık. Bu da başarılıydı arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ki rol kupon sistemimiz var. Kendimize göre derledik. Muazzam bir sistem. E, bunu sadece ben yapıyorum. E, yani bu derle, kendime göre derlediğim sistemi ben yapıyorum. Bazı kanallar benim videolarımda paylaştığım maç tahminlerini çalıp kendi videolarında veya e, YouTube'da geziyorlar böyle bir sürü iyi kanallardan. Dur ondan bir maç alayım, bundan iki maç alayım diye böyle paylaşıp bizden daha çok izleniyorlar bir de. Buralara geleceğim ama şunu belirtmek istiyorum. üç kupon seri yap, yaptığımız çarı çek sistemi benim sistemim. Yani bunu başka bir yerde görüyorsanız benden çalmıştır. Bunu belirteyim. Bunu ben çıkardım. Ee, ve çok da güzel bir kar marjı sağladık. Neler yaptık? Hemen e, aklımda şimdi maçlar olmadığı için arkadaşlar buradan bakayım hemen. Evet, rol kuponlarımızda arkadaşlar cumartesi gününden iki adet vermişiz. iki adet cumartesi gününden ki kuponlarımızın ikisi de başarılı. Bir de ana kupon cumartesinden verdik. Ekranda zaten gördünüz. O da başarılı. Müthiş bir karla e, cumartesi gününü sonlandırdık. E, pazar gününe geldik. Rol üçüncü kuponumuzu verdik. Başarılı oldu ve iki bin T L'yi kullanarak dokuz bin T L'ye çıkardık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim rol sistemimizde iki bin T L'yi kullanarak bir elli ile iki oran arası veya iki oran üzeri de oluyor. Fikstürün durumuna göre değişiyor. Ee, üçüncü kupona gelince yaptığımız karı çekiyoruz. üç kupon seri yaptığımız karı çek, üç kupon seri yaptığımız karı çek şeklinde topluyoruz. Hem de kasa kontrolü bize sağlatıyor. Yani ekranda şimdi görmüş olduğunuz gibi dokuz bin T L'ye ulaştırdık.
iki bin T L'yi kullanarak dokuz bin T L'ye çıktık. Bu ana kuponumuzun dışındaki kar marjı. Ana kuponlarda da yine müthiş bir hafta sonu kar marjıyla tamamladık. Şimdi geliyoruz hafta içine. Geçtiğimiz hafta içi rol kuponu vermedik. Rol kupon başlangıcı iki üç Ağustos'ta yaptık. Yani bu geçtiğimiz hafta sonu değil, ondan önceki e, hafta sonu yaptık arkadaşlar. Orada ne kadar kar sağladık? Bunu zaten Instagram'da paylaşmıştım arkadaşlar. Orada da beş bin net karla tamamlamışız. iki bin lirayı kullanmışız. beş bin net kar cebimizde olmuş. Yani ana paramızın dışındaki beş bin net kardan bahsediyorum. Yani bu hafta sonunda dokuz bin net kara ulaşmışız. Ee, gayet başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok. Tabii ki yüzde yüz diye bir şey yok. Benim grubuma kupon ve analizlerimden yararlanmak ve kasa kontrolü bizimle birlikte profesyonelce ilerlemek isteyen arkadaşlarımız girmek istiyorlarsa girebilirler. Onlar için de iletişim adresimizi hemen verelim. Alttan geçiyor. İki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabı. Bir de e-mail adresimiz var. iki maç analiz gmail nokta com. Buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde I B A N yoluyla da giriş sağlayabilirsiniz. Ufak tefek indirimlerimiz oluyor I B A N yoluyla. E, katıl butonu zaten aktif. Katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Ayrıca bakın arkadaşlar, ben kasa kontrolüyle paylaşımlarımı yapıyorum. Yani elli tane kupon verip geleni burada ekrana vermiyorum kardeşim. Hafta sonunki size özeti geçtim. Hafta sonunki yapmış olduğumuz başarılar bunlar. Yani e, arada tabii örnek veriyorum. Hani alt paketlerde mesela yüksek oranlı grubumuz var. En alt paket. İşte orada kupon başarısız olmuş ama Power en üst paket grubu bizim. Yani buradaki kupon mesela yüksek oranlı grupta mesela ben misli önermem. yüz iki yüz T L'lik oynayan arkadaşlarımız giriyor. Veriyorum orada yedi sekiz on oran. Yani bunu belirteyim. Ha, Power grubunda muazzamdık. Yani kimisi zannediyor ki tutanları ben paylaşıyorum. Yok ya, elli tane mi verdim on bin T L'lik kupon? iki de iki firesiz on bin T L'lik kupon. Ana kupon. Firesiz. Rol kuponu. Müthiş kar. Muazzam kar. Biliyorum kıskanan insanlar çok oluyor. Çünkü e, insanlar e, bazı şeyleri bu platformda bazı kanallar var yaptıkları için şarlatanlık. E, güven de az oluyor. Bana zaten güvenmeyin. Benim grubuma kupon ve analizlerimden yararlanmak için giriyorsunuz. Videolarımı da izliyorsanız, kupon ve analizlerimi, yorumlarımı beğeniyorsanız, izliyorsanız, izliyorsunuz. Bunun ötesi yok güzel kardeşim. Bu kadar basit. Hafta sonu ben kaç tane kaç aylık ücret çıktı grup parası. Biz paylaşıyor muyuz gruptaki arkadaşlarımızla?
Bu kadar basit yani. Ben buraları fazla uzatmayacağım. Ne yazık ki bu işi yapıyoruz. YouTube videolarıma bakıyorum. İzlenme sayılarımız düşmüş. Beğeni sayılarımız azalmış. Hiç problem değil. Ben burada bizi seven dostlarımız için video paylaşıyorum ama benim videomu üç yüz kişi izlesin, üç yüz beğeni gelsin. Nemalanma sporlar artıyor. İşte videolarımda bak gruplardan, grupların dışında konuşuyorum. Gruplarda ben zaten kar sağlatıyorum. Gruplarda karlı bir şekilde gidiyoruz kasa kontrolüyle ama garantisi yok. yüzde yüzü yok. Bunu belirteyim. Ama genel totaldeki istikrara ve kasa kontrolüyle yaptığım başarılar da ortada. Bunları da gösteriyorum sizlere. Yatan tutanıyla kaybettiğimiz zaman da söylüyorum. Ama geliyoruz videolarımıza, beğeni sayıları trajikomik. Bakın benim videolarımdan geliyor birçok kanal maç alıp çalıyor veya bizim gibi iyi olan kanallar var. Gidiyor onların kanalından da maç alıyor. Kendi videosunu oluşturuyor. Adam benden daha çok izleniyor. Ve o onları izleyen kitle de zannediyor ki o veriyor maçları. Beni izlemedikleri için. Saatleri bellidir. Yorumlarım bellidir. Bunlara bir bakın. Benim gruplarıma da böyle ajanlar giriyor. Biz görüyoruz platformda ne şekilde şarlatanlar var. Hiçbir şeyin garantisi yok. YouTube videolarımda da yüzde yüz yok. Gruplarımda da yüzde yüz yok ama yaptığım işler ortada, görünür bir şekilde ortada. Ama gelip sen burada bir şeyler izleyip de başarı varken bana beğeni atıyorsan o zaman kardeşim bana başarı varken beğeni atmak para kazandırmıyor. Bir de ben bu beğeni işini diyorum ya, bazı tiplemeler var böyle e, nörolojik problemli gıcık tipler vardır böyle kıskanç, gıcık. Ben bunları dedikçe adam atmaz, gıcıklığını atmaz. Umrumda diyor oğlum. Sen benim videolarımı izle, nemalanmaya devam et. Bu kadar basit. Böyle e, ne yazık ki aşağılık kompleksi olan tiplemeler de mevcut olabiliyor. Ben sadece emeğim karşılığı ve e, yaptığım işlere göre bu e, cümleleri kuruyorum. E, tutar veya yatar hiç umurumuzda değil, değil mi? Kazandırdığımız zaman videolarımızda biz sizlerle parayı mı paylaşıyoruz? Ne yapıyoruz? Bana ne kardeşim, ister oyna ister oynama. Bak gruplarımda patır kütür kazandırıyor. Net. Kıskanıyor çünkü bu arkadaşlarımız. Kuduruyorlar. Ya bunun verdiği maçlar gelmiyor ya. Sanki onun oynayacağı güne göre tutturacağız. Videolarımızda biz ayrıca kupon vermedik hafta sonu. on iki maç vermişim. sekizi mi dokuzu mu ne gelmiş? üç tane mi ne yatan maçımız var. Ne anlatıyorsun? Seç içinden de bu da senin şanssızlığına. Yani benim ilgilendirmiyor. Videolarda bir şeyleri biz paylaşıyorduk daha önceden. Kupon veriyordum, kombin öneriyordum. Şakşakçı modeller çoğalıyordu. Ondan sonra bir başarısız olduğum video performansında bu şakşakçı modellerin sesi soluğu çıkmıyor. O yüzden umurumda bile değil. İster beğeni atarsınız, ister atmazsınız. Ama bu, bu platformda da diğer YouTuber arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim. En donanımlı kişi benim. Ben belgeye dayalı konuşuyorum, tamam mı? Öyle sokaktaki Muhittin amca çıkıp video oluşturmuyorum yani. Hiçbir bilgi birikimi olmayan, tahmini herkes yapabilir. Oyunu bilmeyen insanlar da tahmin yapabilir. Ama ben belgeye dayalı da konuşuyorum. En donanımlı kişi benim. Birçok kanalda benim al götürümü yapar.
Ama ben şunu anlayamadım. Bu kadar emek verdiğimiz halde bile beğeni sayıları çok az geliyor. Gelsin. Hiç umurumda bile değil. İsterseniz beş kişi beğeni atın. Bak gruplarımda ben her zaman çıkarım burada. Patır kütür de reklamımı yaparım kardeşim. Bu kadar basit. Bunlar da kıskanır. Niye videodaki öyle bilmem kupon niye vermiyorsun? Niye vereceğim kardeşim? Bana ne? Allah ister izle ister izleme. Burada çıkıp beğeni mi dileneceğim? Umurumda bile değil beğeni atıp atmamanız. Ee, diyeceklerim bunlar. Ee, fazla da uzatmaya da gerek yok. Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Bu kadar da basit. Tuttuğu zaman kimse burada bir şeyi bizle paylaşmıyor değil mi? Ee, o yüzden e, bu boş muhabbetleri geçelim. Gelelim ilk mücadelemize pazartesi gününden Helsinki Ilves. Saat yedide e, karşılaşıyor e, bu iki takım. Daha fazla yorum da yapmayacağım. Verip maç tahmini geçeceğim. Helsinki Ilves. Karşılıklı gol var güzel kardeşlerim. Elfsborg Varnoma mücadelesi. Elfsborg kazanır ve bir buçuk gol üstü olur. Yorumlama bile yorumlamıyorum bundan sonra. Böyle verip geçiyorum. Umurumda bile değil. İlerleyen günlerde zaten videolarımızı da ücretliye çevirdiğimiz zaman e, bu arkadaşlarımız gider diğer nemalandıkları kanalları izlerler. E, elli tane kanal izleyip bizi e, neyse farklı konuşmaya da gerek yok. Umurumda bile değil daha bu dakikadan sonra. Dediğim gibi ilerleyen haftalarda da videolarımı da e, sadece kanala destek paketini alan kişiler görebilecek. Bunu da şimdiden söylüyorum. E, gruplarımda zaten aktifim. Burada çıkarım videolarımda. Haftada bir iki defa bak gruplarımızda neler yapıyoruz. Tamam mı? Benim grubumdaki arkadaşlarımız bize yeter zaten. Gerisi umurumda bile değil. Videolarda ne kazanıyoruz? Ne anlatıyorsun sen? Bu işi bilmiyor birçok arkadaşımız. Vergi dahilinde neler kesildiğini bilmiyor. E, o yüzden e, boş muhabbetlere girmeyeceğim daha bu dakikadan sonra. Çünkü kelimeleri böyle seçerek konuşuyorum. Çünkü ağzımdan farklı bir şey çıkacak diye korkuyorum. Öyle insanlar mevcut. Menfaatçi, nankör, e, garip tipler. Burada ekranın başına çıkıyoruz ya, adam bizi şey robotmuş gibi bakıyor. Yani dediğim gibi varsa bizimle ilgili bir problemi olan, bak benim Instagram hesabım var, e-mail adresim var. Tamam, görünüşüm bu tip. Bana yazıyorsun güzel kardeşim. Veriyorum sana telefon numaranı. Sorunun neyse yüz yüze konuşuyoruz. Tamam. Bu kadar basit. Elfsborg'a ne dedik arkadaşlar? Kazanır ve bir buçuk gol üstü olur. Trabzon Kocaeli maçı. Yorumlamıyorum maçları. Maç sonu bir. E, Fenerbahçe Feyenoord mücadelesi. Geliyoruz salı gününe arkadaşlar. Bu paylaşımlarım salı günü. Fenerbahçe Feyenoord e, maç sonu bir. E, en iddaa tercihim.
Benfica Nice mücadelesi ev bir buçuk gol üstü en ideal tercihim. Kızıl Yıldız Lech Poznan mücadelesi iki buçuk gol üstü. Geliyoruz çarşamba gününe. Başakşehir Viking mücadelesi karşılıklı gol var. Ee, P S G To-, Paris Saint-Germain Tottenham mücadelesi de, e, iki buçuk gol üstü. E, burada yüksek oranda şöyle bir şey önereceğim sizlere. Paris Saint-Germain her iki yarıyı kazanır. üç yirmi oranı var. Bunu böyle ufak tefek tekten değerlendirebilirsiniz. Salı gününden Benfica mücadelesi var. Benfica her iki yarıyı da kazanır. Yine burada, e, dört orana yakın bir oranı var. Bunları böyle ufak tefek tekten isterseniz değerlendirebilirsiniz. Videomuzu sonlandırıyorum. Nemalanma sporlara buradan başarılar diliyorum. İzlemeye devam etsinler. E, kudurtmaya da devam edeceğiz. Yaptığımız işlerle, e, rekorlarla, serilerle gruplarımızda burada biz paylaşacağız. Bunlar baksın, burada kudurtmaya devam edelim onları. Bizim aynı gemide olduğumuzu anlamamış. Bu işte herkesin iyiliği için konuştuğumuz cümleleri anlamamış. Sadece olaya menfaat açısından bakan, e, I Q derecesi düşük arkadaşlarımız zaten bu platformda çok var. İzlesinler. Hiç umurumda bile değil. Verdiklerimin hepsi yatsa bile adam olsa, e, der ki lan bak bu adam kaç tane bedavadan videoda analiz veriyor burada. E, günlerdir. E, başarıları ortada. Ama başarısız olduğu gün ya ben bunu işte oynadı, bu bunlar bu, konuşmayacağım ya. Çünkü niye biliyor musun? Bu cümleleri kuru, kurarken araya bir şeyler koymak zorundayım. Ondan sonra da başka yerlere gidecek muhabbet. E, gerek duymuyorum. Herkese bol şans diliyorum. E, bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bize beğeni yorum atan tabii ki güzel dostlarımızı bu cümlelerimizden biz, e, muaf ediyoruz. Yani sanki onlar için konuşmuyorum ben bunu. Zaten kime ne söylediğim burada anlaşılıyor. yüz yirmi yüz otuz tane beğeni geliyorsa ben bu yüz yirmi yüz otuz arkadaşımızın zaten birçoğu benim grubumdaki arkadaşlarım, hepsini zaten, e, tenzih ederek konuşuyor. E, fazla da uzatmayacağım arkadaşlar. E, herkese bol şans, gerçekten, e, sinir bozucu bir durum diyebilirim. YouTube'da al götürümü yaptırmayacağım tipler bizden daha çok izleniyor. Çok enteresan ya. Çok enteresan.